Merhabalar, sizlere bugün Soho Design'a ait olan Dorex gizli kapı kapatıcısından birazcık bahsetmek istiyorum. Ürünümüz Dorex Kapı Hidroliği Türkiye stoklarımızda altmış ve seksen beş kilo taşıma kapasitesi olarak stoklarımızda mevcuttur. Ürünümüzün kapıda sol ya da sağ kavramı bulunmamaktadır. İstediğiniz şekilde sağ ya da sol kavramını ayarlayabiliyorsunuz. Ayar imkanlarıyla kapanışın daha sert, daha yumuşak olarak kapanışınızı kilograma göre ayarlayabilirsiniz. Ürünümüz uluslararası C E sertifikasına sahip ve altmış dakikalık yangın sertifikası bulunmaktadır. Ürünümüzün en büyük özelliklerden bir tanesi paket ve ambalaj içerisinde doksan derece sabitleme aparatı içerisinde bulunmaktadır. Bunun en önemli avantajlarından bir tanesi kapınızı açtığınızda tam anlamıyla doksan derece bulunup geçiş alanınızı çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ürünümüz tamamıyla alüminyum konstrüksiyonlu gördüğünüz üzere çok rahatlıkla kolay montajı bulunmaktadır.